Şimdi gel, yok yok ben konuşayım.
Ben bir şey konuşmuyorum ha.
Değerli izleyiciler, Miraç TV'de yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda kim var?
Karasu köyünden Mustafa Kulaksız.
Mustafa abi, nasılsın? İyisin?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Eyvallah, Allah sağlık versin. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyorsun değil mi Mustafa abi?
İzliyorum.
Miraç TV yayınlarımızı.
İzliyorum.
Eyvallah. Mustafa abi yaş kaç?
Yaşım 52.
Oo 52. Ya benim de ufaksın, nasıl oluyor ya Mustafa abi?
Bizi hayat getirdi bizi de.
Biraz yaşlan ha. He, olsun olsun, biz gene her zaman büyük de olsa ufak olsa abi söylediğimizde şey.
Saygımız, sevgimiz herhalde, evet doğru.
Kimin oğlu Mustafa Kulaksız?
Ben yani Ali Sivri Kulaksız dediler. Çok genç gelmiş, 42 yaşında gelmiş.
Yetim kalmışsın. Allah rahmet eylesin.
Tabii ki. Tamam.
Kaç kardeşsiniz?
4 tane erkek, 4 tane kız.
Hep sağ değil mi?
Hepimiz sağ.
Senin kaç çocuk var?
Benim 2 tane var, bir kız bir çocuk.
Allah bağışlasın.
Tamam.
Allah bahtlarını açık etsin.
Tamam.
Hanım kimlerden?
Güneylerden. Dayımın kızı da, o dayımın kızı.
Öyle mi? Senin zamanında evlilikler nasıldı?
Biz kaçırdık da evlilik.
Allah aşkına.
Vallahi.
<laughs> Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Tamam.
Nereden emekli oldun? Emekli oldun?
Ben belediyeydim, raporla emekli oldum, rahatsızdım, anlıyor musun?
Olur, doğru.
Ha.
Allah sağlık. Bir rahatsız geçirdim. Doğru.
Tabii doğru, belli yani.
Doğru. Evet. Ya şey, Cenab-ı Allah hastalıklı bizim için değil mi?
Tabii her şey bizim için.
Aynen. Anne baba
Babam ölmüş, annem sağ.
Allah sağlık versin. Peki hala hayat çabuk geçti mi? Zaman çabuk geçti mi?
Çabuk geçti ya, 30'dan sonra var ya.
30'dan sonra değil mi? 30'dan sonra çabuk geçti. Çocukluğuna döndüğün zaman hep Rize'de mi yaşadın?
Ya gurbete de çıktım ben çok ya.
Ha, gurbette ne işle uğraştın?
Tabii. Fırına, şoförlük, çıraklık, yani böyle yetiştim.
Şoförlük, çıraklık yaptın. Ama şimdi memlekette iyi yani değil mi? Sen,
Şimdi de hani tırcılık yapıyoruz o.
ha, sen tırlarla mı çalışıyorsun? Uzun yola. Nerelere gidiyorsun?
Ya Azeri'ye, Ermeni'ye bir de Gürcü'ye gidiyorduk. O firma şu an kapandı.
Oo maşallah. Başka türlü.
Yani şu an buraya bir tane bizim köyden de o da onun tırından gidip geliyoruz.
İyi, güzel olsun. Yine emekli olmuşsun, çalışıyorsun da.
Allah'a şükür olsun.
Yani boş durmak olmaz.
Yok.
Olmaz değil mi? Çocukluğuna döndüğün zaman ne özlem duyuyorsun?
Ya ne duyayım, ne duymayı ki, ne bileyim.
Özlem yani o çocukluğunu arıyor musun? O zamanki insanları arıyor musun?
Aram tabii.
Saygı, sevgi. Aynen.
Hoş geldin.
Şu anda dünyanın her yerinde sizi izleyecekler. Sevdiklerim var. Bir sürü tanıdığım eş, dost burada. Ne söylemek istersin onlara?
Herkese selam, herkese Allah sağlık, sıhhat versin. Herkesin Cenab-ı Allah gönlüne göre versin. Başka bir şey yok.
Bu Turut niye kameradan kaçıyor?
Niye kaçtı ama bilmiyorum.
Ya konuşamam dedi, sana attı şeyi yani.
O aslında o da iyi yapması lazım genç.
Dedi ki o değil daha güzel konuşuyor, profesyonel.
Genç diyor ya.
Ha?
Ya buradan konuş.
Yani bitirelim de. O nereden de?
Araymış.
He, alırız onu yani. Tüm Miraç TV yayınımızı izleyenlere selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Kameraya bir yakışıklı salla.
Hadi Allah'a emanet olun.
Eyvallah.